iki bin on dokuz Liverpool mu, iki bin yirmi Bayern Münih mi?
Vay, iki bin on dokuz Şampiyonlar Ligi şampiyonu Liverpool, iki bin yirminin dominant Bayern'e çok zor eşleşme.
Alisson mu, Neuer mi?
Vay, buyurun. Manuel Neuer.
O seneki performanslar üzerinden değerlendiriyorum Alisson.
Neuer.
Tabii ki Manuel Neuer.
Van Dijk mı, Alaba mı?
Van Dijk.
Van Dijk.
Van Dijk.
Virgil van Dijk.
Alexander Arnold mu, Kimmich mi?
Hayda. Kimmich diyeceğim, lider karakter.
Ben Kimmich diyeceğim.
Alexander Arnold.
Trent Alexander-Arnold o sezonki performansıyla bence Kimmich'in önündeydi.
Robertson mı, Alphonso Davies mi?
Alphonso Davies uçuyordu o sene.
İkisi de çok iyiydi. İkisi de uçuyordu ama Robertson.
Robertson.
Tabii ki de Andy Robertson.
Wijnaldum mu, Thiago mu?
Çok denk, çok enteresan eşleşmeler bunlar. İzleyicilerimizin yorumlarını da merak ediyorum. Gökhan Aptik faktörüyle Thiago diyorum. Virtüöz.
O burada şimdi Thiago demesek Gökhan kızar bize. Thiago.
Virtüöz, orkestra şefi, şov yaptı, yine büyük oynadı. Eğer futbol bir sanatsa, icra ettiği sanatta olağanüstü yeteneklere sahip bir kişi. Thiago Alcantara.
Unutmayalım, o zamanlar henüz virtüöz değildi. O yüzden Wijnaldum.
Salah mı, Coman mı?
Coman da o sene uçuyordu ama Muhammed Salah.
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 Muhammed Salah. Yani bu kadar iyi değildi belki o zamanlar Salah ama yine de Salah.
Mane mi, Müller mi?
Hayda. Thomas Müller.
Yine o sezonu değerlendirdiğimizde sezonları Müller.
Mane.
Hmm.
Müller.
Firmino mu, Lewandowski mi?
Lewandowski.
Açık ara farkla Lewandowski.
Kusura bakma Firmino, Robert Lewandowski.
Belki Firmino bir mevki yarattı kendine ama Robert Lewandowski de ardında rekorlar bıraktı.